Trakya Kalkınma Ajansı'nın son açtığı lotlarla ilgili e, Keşan Belediyesi eliyle değil de ben de Güney Edirne Katı Atık Birliği Başkanıyım. Ayrıca Edirne Saros Turizm Altyapı Birliği Başkanıyım. İki birlik adına iki tane projemiz kabul edilmişti. Birisi e, daha önce Trakya Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız, uyguladığımız okullarda geri dönüşümle ilgili çocuklara, Keşan'daki bütün okullara İpsala'da ve Gebze'de bunları uyguladık. Ee,
Ya orada toplantıdayım ben. Ben onu düğün hediyesini alacağız, sonra ararım.
atıkların geri dönüşüm kullanılabilir malzemeler olduğu konusunda eğitimler verdik.
Ben belediyede işte.
Okullarda da farklı üç dört renk şeylerimiz var, e, çöp kutularımız var. Bunları kağıt, cam, plastik vesaire ayrı ayrı. Bunları toplamak için de o projenin devamı olan bir e, ikinci projemizde e, Erikli Sahili bildiğiniz gibi Keşan Belediyesi'nin mücavir alanlarından birisi. Burada e, yazın gezi turizmi yapmak maksatlı Erikli sahilinde yakın yörede bir iskelemiz yok. Kalkınma Ajansı'nın fonlarına böyle bir proje sunduk. iki yüz on bir bin liralık bir proje kabul edilmişti. iki Eylül itibariyle bunun ihalesini yaptık. yüz otuz sekiz bin dört yüz küsur liraya firmanın birinde kaldı. Şimdi teknik olarak işte e, davetleri, sözleşme imzalaması için on günlük bir süreleri var. Bu süre sonunda da e, yer teslimi yapıp zaten sezonun sonuna geldik. Yakın zamanda da iskelenin inşaatı devam edecek.
Önümüzdeki sezona yetişecek mi?
Kesinlikle yetişecek. Ee, yalnız şöyle, yazın içerisinde bitirmemiz mümkün değil, kalabalık. İnşası kısa sürer. En fazla bir iki ayda bitecek olan bir iş. Küçük bir proje ama fonksiyonel bir şey. Yani işe yarayacak olan bir proje. Ee, Erikli'de dört beş tane gezi teknesi vardı. Saros turu yapacak olan e, isteklileri ancak İvrice Limanı'ndan indir bindir yapmak durumunda kalıyor. Ama şimdi doğrudan Erikli'nin içerisinde yolcusunu alıp gezdirecek ve geri gelip aynı yerde indirme şansına sahip olacak. Bu da oradaki turizm için çok ciddi bir katkıda bulunacak olan, küçük ama çok işe yarayacak olan bir proje. Onu da yakın zamanda hayata geçiriyoruz.